Asya Mutfağı. Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? Merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Bugünkü programımızda Çin mutfağına özgü tarifler vereceğiz. Bunlardan biri kasımpatılı sazan balığı. İhtiyacımız olan malzemeler 20 gram kasımpatı, 200 gram sazan balığı, kıyılmış taze soğan, zencefil, lezzet tuzu, tuz, toz şeker, pirinç şarabı, nişasta, susam yağı, lezzet suyu ve bitki yağı. İlk olarak sazan balığını yıkayın ve kuşbaşı doğrayın. Yağda kızarttıktan sonra süzülmesi için kağıt havlunun üzerine çıkartın. Kasımpatını tuzlu suda yıkadıktan sonra kaynar suda 20 dakika bekletip çıkartın. Tencereye biraz bitki yağı koyup kıyılmış taze soğan ve zencefili ekleyin. Güzel koku salıncaya kadar kavurduktan sonra pirinç şarabı, lezzet suyu, tuz, toz şeker ve balık etini ilave ederek hızla çevirin. Sulu nişastayı da ekleyin ve susam yağını gezdirin. Kasımpatının yarısını tabağa dizip üzerine balık etini koyun. Servis tabağının kenarını kalan kasımpatılarla süsledikten sonra servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Değerli dinleyenler, Çin mutfağından rulo balık tarifiyle devam ediyoruz. Bunun için gereken malzemeler 100 gram tatlı su balığı, 30 gram bambu filizi, 25 gram mantar, 30 gram taze soğan, 1 yumurta beyazı, 1,5 yemek kaşığı mısır nişastası, yarım çay kaşığı tuz, çeyrek çay kaşığı tavuk bulyon, 1,5 yemek kaşığı sulandırılmış mısır nişastası, 2 çay kaşığı yağ, 6 yemek kaşığı su. İlk olarak balığın kafasını, kuyruğunu ve kılçıklarını ayırın. Deri kısmı alta gelecek şekilde kesme tahtasının üzerine koyun ve ince filetolar şeklinde kesin. Yumurta beyazı, tuz, tavuk bulyon, mısır nişastasından oluşan bir karışım hazırlayarak balığı bu hamura bulayın. Bambu filizi, mantar ve yeşil soğanı ince şeritler halinde kesin. Balık filetolarını yatay şekilde kesme tahtasının üzerine koyun. Arasına yerleştirdiğiniz bambu filizi, yeşil soğan ve mantar şeritleriyle birlikte balığı rulo yapın. Hazırladıklarını tabak üzerine koyup bir çay kaşığı yağ üzerine serpin. Su kaynama noktasına ulaştıktan sonra 5 dakika buharda pişirin. Buharda pişirilmiş balık rulolarını tabağa yerleştirin. Tavayı ısıtıp 1,5 yemek kaşığı yağ, tuz, tavuk bulyon ve 6 yemek kaşığı suyu ekleyin. Sos kaynamaya başladığında 1 yemek kaşığı sulu mısır nişastasını ekleyin. Sosu balığın üzerine gezdirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Değerli dinleyenler, programımızın bu bölümünde Çin mutfağına ait aslanbaşı çorbası tarifi vereceğiz. Aslanbaşı çorbası soğuk kış günlerinin vazgeçilmez yemeklerinden biridir. Mevsimler gündelik toplumsal yaşamı etkilediği kadar beslenme alışkanlıklarını da değiştiriyor. Yazın daha çok serinletici yiyecekler tercih edilirken kışın insanın içini ısıtacak yemekler aranır. Bunların başında da sıcak çorbalar gelir.
Çin'de en çok sevilen çorbalardan biri de bol baharatlı aslanbaşı çorbasıdır. Bu tarif Çin'in popüler güveç yemeklerinden biridir. İçinde bulunan yumurta büyüklüğündeki köfteler aslan başına, sebzelerse aslan yelesine benzetildiği için bu ismi almıştır. Çorbanın yapımı için gereken malzemeler: bir parça et, çeyrek bardak doğranmış kestane, ince doğranmış bir yeşil soğan, hafifçe çırpılmış bir yumurta, 2 çay kaşığı pirinç şarabı, 2 çay kaşığı istiridye sosu, 2 çay kaşığı dark soya sosu, yarım çay kaşığı susam yağı, 1 çay kaşığı doğranmış taze zencefil, yarım çay kaşığı tuz ve karabiber, 2-3 çorba kaşığı mısır nişastası, köfte ve sebzeleri kızartmak için 2 yemek kaşığı yağ, 1 su bardağı tavuk suyu, 2 yemek kaşığı light soya sosu, şeker, yeteri kadar su ve yıkanmış, süzülmüş, doğranmış Çin lahanası. Malzemelerini saydığımız çorbanın yapım aşamasında ilk olarak ayrı bir kapta kestane, yeşil soğan, yumurta, pirinç şarabı, istiridye sosu, dark soya sosu, susam yağı, zencefil, 5 baharat tozu, tuz ve karabiber iyice karıştırılır. Biraz mısır nişastası ve et de eklendikten sonra iyice yoğurduğunuz bu karışımı 4 büyük köfte haline getirin. Orta ya da yüksek ateşe derin bir tava yerleştirin. İçine 2 yemek kaşığı yağ ekleyip iyice ısındıktan sonra köfteleri yerleştirerek 5 dakika kadar arkalı önlü pişirin. Ateşe dayanıklı bir güveç tenceresine veya yeterince büyük bir tencereye tavuk suyu, 2 yemek kaşığı light soya sosu ve şekeri koyun. Kızarttığınız köfteleri ekledikten sonra 10 dakika boyunca üstü kapalı şekilde pişirin. Son olarak Çin lahanasını ekleyip köftelerin içindeki pembelik gidene kadar pişirin. İstediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Sevgili dinleyenler, geleneksel Çin tıbbının vazgeçilmez malzemesi ginseng'in faydalarından bahsetmeye devam ediyoruz. Oral olarak veya kısa dönemli medikal kullanımı güvenli kabul edilen ginseng'in çok uzun dönem kullanımı riskli görülür. Bu nedenle ginseng'in 3 aydan uzun süre kullanılmamasına dikkat edilmelidir. Ginseng yeni doğanlar ve küçük çocuklarda toksisiteye yol açtığı için kullanılmaması gerekmektedir. Daha büyük çocuklar üzerinde herhangi bir araştırma veya gözlem yapılmadığından kullanımının güvenirliği hakkında yeterli veri mevcut değildir. Ginseng hamileler tarafından kullanılmamalıdır. Çünkü gebe fareler üzerinde yapılan araştırmalarda ginseng'in bir bileşeninin anneden fetusa geçebileceği saptanmıştır. Bu bitkinin emziren kadınlar tarafından kullanımının güvenirliğine ilişkin herhangi bir veri mevcut olmadığından tavsiye edilmemektedir. Değerli dinleyenler, anavatanı Çin olan ginseng'in diğer bitkiler, gıdalar ya da gıda takviyeleriyle etkileşiminden bahsedeceğiz. Antikoagülan bitkiler kanın pıhtılaşmasını engelleyici ve kanı sulandırıcı etkiler gösteren bitkilerdir. Ginseng'in bu bitkilerle beraber kullanımı Teorik olarak bazı insanlarda kanama riskini artırabilir. Melek otu, karanfil, zencefil, ginkgo, zerdeçal, sarımsak, aksöğüt ve kızıl yonca bu bitkilerden birkaçıdır. Ginseng'in turunç ekstreleri veya turunç içeren gıda takviyeleriyle beraber kullanımı kalp aritmilerine neden olabileceğinden kullanılmaması tavsiye edilir. Efedra ekstreleri veya efedra içeren gıda takviyeleriyle ya da efedrin içeren ebegümeciyle beraber kullanımı da kalp aritmilerine neden olabileceğinden kullanılmaması tavsiye edilir. Ginseng'in kan şekerini düşürdüğüne ilişkin bazı bulgular vardır. Bu nedenle kan şekerini düşürücü etkisi olan diğer bitkilerle beraber kullanımı, kan şekerinin normalden daha aşağı seviyeye düşmesine neden olabilir. Sevgili dinleyenler, programımızın son bölümünde geleneksel Çin tıbbının eşsiz bitkisi olarak bilinen ginseng'in halk arasında bilinen en basit ilaçlarla olan etkileşiminden bahsedeceğiz. 65 kilo ağırlığındaki bir insanın alkol almadan önce 3 gram ginseng tüketmesi sonucu alkolün vücuttaki etkisinin azaldığı tespit edilmiştir. Alkol tüketmeden önce ginseng alan kişilerin kanlarındaki alkol miktarı diğer kişilerle kıyaslandığında %35 daha az bulunmuştur. Bunun nedeni olarak ginseng'in alkolün parçalanarak atılmasında etkili bir enzimin miktarını arttırarak vücuttan daha hızlı bir şekilde elimine edilmesini sağladığı düşünülmektedir. Teorik olarak kafein, ginseng'in uyarıcı etkisini daha da güçlendirebilir. Ginseng ve insülinin beraber kullanımı sonucu hipoglisemi riski oluşabileceğinden dikkatli olunmalıdır. İnsülin ve ginsengi beraber kullanan kişilerde gerek duyulursa, İnsülin dozu yeniden ayarlanarak düşürülebilir. Teorik olarak ginseng uyarıcı ilaçlarla beraber kullanıldığında etkileşime girerek uyarıcı etkilerini daha da güçlendirebilir. Sevgili dinleyenler, programımızın sonuna geldik. Yarın tekrar buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.